Kabe üzerinden şimdi haccın içini nasıl doldurulduğunu görüyoruz. Ben bunu biraz da Kabe üzerinden 6S formülüyle ifade etmek istiyorum. Kabe neyi temsil ediyor? 1. Sadelik. Yeryüzünün en sade yapısı Kabe-i Muazzama'dır. Tüm yapıları inceleyiniz. Küp şeklinde sadece 4 duvardan, siyah taşlardan yapılmış. Ama Allah Azze ve Celle o yapıya benim evim diyor, Beytullah diyor. Ve insanlar şu mesajı veriyor. Benim evimin sadeliğini görünüz, içine düştüğünüz şatafattan, israftan, debdebeden, konfordan arınmanın yollarını arayınız. Ey evlerinden çıkıp Allah'ın evine gidenler, misafir olanlar, Kabe üzerinden dünyevileşmeyi, Kabe üzerinden bireyselleşmeyi, Kabe üzerinden bencilleşmeyi sorgulayınız mesajı veriyor bizlere. Ve özellikle modernizmin, sekülerizmin hayatımızda getirdiği tahribatları sade Kabe üzerinden evlerimizi, yaşamımızı, hatta camilerimizi tekrardan gözden geçirmemiz gerekiyor. Bunu da yapabilmek için Mekke ile sınırlı bir hac değil. Diyorum ki hac Mekke'de başlar ama Mekke'de bitmez. Haccın ruhunu, haccın bilincini hayatın tamamına taşımamız lazım. Arafat'ta, Kabe'de giydiğimiz ihramı ölünceye kadar ihramlı olma bilinciyle sürdürmemiz lazım. Eğer ihramı Mekke'de giyip Mekke'de çıkarıyorsak, Mekke dışına taşımıyorsak orada bir sıkıntı vardır. Allah'ın evinin sadeliğini gördükten sonra hayatımızdaki israfı, tüketim çılgınlığını sorgulamıyorsak hac bize etki etmemiş demektir. Kabe'nin sadeliğindeki mesajı yakalayamamışız demektir. İlk vurgum sadelik. İkinci Kabe'nin bize sunduğu mesaj sonsuzluk. Sonlu bir hayatla kendini sınırlayan bizlere Allah Azze ve Celle sonsuzluğa işaret ediyor. Veraların verasına, seküler bir hayata değil, müteal bir hayata, yani maveraya doğru bizi kanatlandırıyor. Fizik dünyanın verileriyle kendini sınırlamak değil, metafizik bir dünyaya bizleri taşıyor. Zaten Kabe'nin en önemli özelliği aşkınlık boyutudur. Var olanla kendini sınırlamak değil. İşte bunu yakalayabilmek için Kabe üzerinden sonsuzluğa kanat çırpıyoruz. Ebede odaklanıyoruz. Sonsuz esenliği elde etmek için Allah'ın kapısına dokunuyoruz. Allah'ın evinde Allah'a misafir olmayı tercih ediyoruz. Bunun şifresini kim bize veriyor?
Sonsuzluğun simgesi olan Kabe bizlere veriyor. Yine Kabe sınıfsızlığı bizlere sunuyor. Her türlü sınıftan, mesleki sınıflardan, ideolojik sınıflardan, ırkî sınıflardan, ulusal sınıflardan, her türlü mezhebi, hizipsel sınıflardan arındırıyor. Tek sınıf, kul olma kategorisine hepimizi taşıyor. Allah'a kulluğun o ulaşılmaz engin zenginliği içerisinde bizleri eşitliyor giydiğimiz ihramlarla. Renkleri tek renge indirgiyor. Allah'ın boyasıyla boyanacaksınız diyor. Sarı, siyah, beyaz, esmer, tüm renkler devre dışı. Sıbgatallah, Allah'ın boyasıyla boyanınız. Dolayısıyla ihramı giydiğimiz zaman Allah'ın boyasıyla boyanınız, yani sınıfsızlığı yakalamış oluyoruz. Bir diğer dördüncü özellik, sınırsızlık. Kabe üzerinden şunu ilan ediyor. Hiçbir sınır bizim için bağlayıcı değildir. Sadece Allah'ın sınırları bizim için bağlayıcıdır. Diğer sınırları aşmış oluyor. Misak-ı milli sınırlarını, ulus devlet sınırlarını, bölge sınırlarını, hatta küresel güçlerin çizdiği, nefsimizin bize çizdiği ya da çevrenin baskısıyla dayatılan tüm beşeri sınırlamaları, kısıtlamaları, tahditleri aşmış oluyoruz. Hac ikliminde sınırsızlığa kanatlanmış oluyoruz. Evet, Kabe üzerinden diğer bir bize gelen sadakati ifade ediyor. Ve hacda Hacer'in sadakatini, İsmail'in sadakatini, İbrahim'in sadakatini ileklerimize kadar yaşıyoruz, soluyoruz ve derinlemesine nüfuz ediyoruz. O sadakat ki bu çağın en önemli hastalığı ihanetler, vefasızlıklar, bencillikler, hasetler, kinler, kıskançlıklar insanlığı tüketirken hac üzerinden öncelikle kulun Rabbine karşı olan sadakatini, Rabbim kendimi sana arz ettim, senin evindeyim, senin eşiğindeyim, senin huzurundayım, senin kapındayım. Tüm sadakatini yeniden sorgulayarak ciddi bir şekilde kendini Rabbine arz etmek. Ve altıncı hisse olarak da şunu ifade etmek istiyorum. Samimiyet.
Riyakarlığın alabildiğine prim yaptığı bir zaman diliminde yaşıyoruz. Görkemin, gösterişin, görünürlülüğün insanın başını döndürdüğü bir zaman diliminde hacca gittiğiniz zaman tüm rütbeler, etiketler, rozetler, ünvanlar, lakaplar geri çekiliyor. Rabbinle baş başasın. Takvayı kuşanmak zorundasın. Zaten Hac suresinde geçen bir ayet-i kerimede buna işaret ediyor. Kestiğiniz kurbanların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşmaz. Sizden sadece takvanız Allah'a ulaşır. Ve libasu takva zâlike hayır. Takva elbisesi. İşte hayırlı olan odur. Yani ne ihramınız sizin için kurtarıcı, ne kefen kurtarıcı, ne de düğün günü itinayla giydiğiniz ve koruduğunuz elbise kurtarıcı. Kurtarıcı olan takva elbisesidir. İşte biz hacca takva elbisesini kuşanmak için, takva elbisesini temin etmek için gidiyoruz. Takva elbisesi tüm kirliliklerden kurtarıcıdır. Tüm çirkinlikleri gidericidir. Tüm kasvetleri, korkuları izale edici bir özelliğe haizdir. Bunu ancak en güzel şekilde nerede temin ederiz? Hangi pazarda temin edebiliriz? Bunu en güzel temin edeceğimiz pazarlardan biri de hac panayırında bunu temin edebiliriz. Toparlayacak olursak, Kabe üzerinden, hac üzerinden hayatımıza bir format atmamız gerekiyor. Hayata bakışımızı yeniden, hac zaten bu bilinci inşa ediyorsa hac hactır. Gittiğiniz gibi dönüyorsanız belki çevresi hacı diyecektir ama haccın özüne intikal edememişsiniz demektir. Peki bu nasıl olacak? 1. Hayatımızda Kabe kriterlerinin geçerli olması lazım. Dikkat ediniz. Roma kriterleri demiyorum. Brüksel kriterlerinden bahsetmiyorum. Washington, Ankara kriterlerini de telaffuz etmiyorum. Kabe kriterleri. Çünkü Kabe kulların hayatına kriterler koyuyor. Bunların bir kısmını biraz önce saydım. Özgürlük dedim, kardeşlik dedim, vahdet dedim, barış dedim, direniş dedim. Bunlar Kabe üzerinden geliyor. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Kabe kriterleriyle hayatı temizlemek lazım, yeniden tanzim etmek lazım.
Mekke'yi Mekke yapan değerleri bulunduğumuz yere taşımamız lazım. Kabe özelliğini nereden alıyor? Buna bakmak lazım. Kabe'ye değer katan, işaret eden Kur'an'dır. Kabe'yi muazzam kılan Kur'an'dır. O zaman Kur'an'ın da bizi yeniden muazzam kılması, bizi mükerrem kılması için hayatımızı Kur'an'a hepten arz edeceğiz ve açık tutacağız. Kabe kriterleri diyorum. Bir diğer vurgum, bundan böyle hac üzerinden şunu yakalama. Kabe standartlarına uygun bir yaşamın kodlarını yakalamamız lazım. Kabe standartlarının ne olduğunu önce öğrenmemiz gerekiyor. Kabe'yi bu anlamda tanımadan, Kabe bilinciyle beslenmeden İslam dışı standartlar bizim hayatımızda kuşatıcı olacak. Beşeri ideolojiler, batıl sistemler, İslam dışı dünya görüşleri bizi sürükleyici, bitirici, eritici olacak. Bunun çözümü Kabe standartlarına dönmemizdir. Ama bunun için önce bir Kabe kardeşliğini yakalamamız lazım. Kabe üzerinden bir aidiyet oluşturmamız lazım. Nereye aitiz? Biz kim içiniz, ne adına yaşıyoruz? Kabe'nin Rabbi adına yaşadığımızı önce hatırlamamız gerekiyor. Kabe aidiyeti için de bir şey gerekiyor. Her birlerimizin Kabe aşısı olmamız gerekiyor. Hatta Resulullah'ın sünnetinde şunu görüyoruz. Yeni dünyaya gelen bir yavruyu anne baba dünyada ona karşı ilk görevi şudur. Hayata gözünü açar açmaz o yavruyu kucaklayacak, yüzünü Kabe'ye çevirecek, sağ kulağına ezan, sol kulağına kâmet okuyacak, öylece ismini verecek. Demek ki dünyaya gelen bir insanın ilk yöneleceği, ilk buluşacağı kıble olacak. Bir kıble aşısı yapacağız. Bir Kabe aşısı yapacağız. İlk duyacağı sesin de Allahu Ekber olması gerekiyor. Allah'ın azametini, hakimiyetini, Allah'ın o muhteşem gücünü hissetmesi gerekiyor. Ve bunun üzerinden sağlam bir zeminde kulluğunu sürdürecek. Hatta ilk dünyaya gelen bir insanın nasıl ki ilk gün yüzünü kıbleye, Kabe'ye çevirmemiz gerekiyorsa, dünyadaki son gününde de son nefesini vermek üzere ise yüzünü kıbleye çevireceğiz ve onun kulağına telkinde bulunacağız. La ilahe illallah'ı söyleyebilmesi için. O zaman hayatın tanımı karşımıza çıkıyor. İlk gün kıble, son gün kıble. Ve hayatın bütünü ilk günden son güne kıble sapması yaşanmayacak, kıble şaşmasına girilmeyecek, tek kıbleli bir hayatı gerçekleştirecek.